Evet sevgili gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle fizikte momentum ünitesinin önemli konularından biri olan patlamalar konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize verimli olmasını umuyorum bu çalışmanın. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar hatırlayacağınız üzere patlamadan önce ve sonra iki adet cisim oluşuyordu. Bu patlamadan önceki tek cisim, bu da patlamadan sonraki iki cisimdir arkadaşlarım. Bunu bir bomba patlaması olarak düşünmeyin sakın. Çünkü bomba patlamasında binlerce parçaya ayrılır arkadaşlar. Böyle iki parçaya ayrılmaz. Biz bunu fizikte kolaylaştırılmış lise müfredatında iki parçaya ayırıyoruz. Şimdi formülümüz arkadaşlar momentumun korunumundan geliyor açıkçası. Çünkü momentum korunur arkadaşlar. P son, yani momentum P demektir arkadaşlar. Konu anlatım videolarımızı lütfen izleyiniz. P ilk şeklinde yazılır. Buradan arkadaşlar bunun M V P son şeklinde arkadaşlar. Bu P ilkti arkadaşlar. Bu ilk. Yazalım ilk. Daha sonra son arkadaşlar birincinin kütlesiyle birincinin hızının çarpımı M1 V1 artı M2 V2 şeklinde. Şimdi bakalım, burada bilmeniz gereken ince bir detay var arkadaşlar. Momentumda hız vardır. Hız vektörel bir büyüklüktür. Sağ tarafa olursa arkadaşlar büyüklüğü artıdır. Sol tarafı olduğu için arkadaşlarım bunun da büyüklüğü eksidir. İlk başta cisim durduğu için bir hızı yoktur arkadaşlarım. Dolayısıyla sıfır alınacaktır. Şimdi sıfır eşittir yazalım arkadaşlarım. M1. M1 nedir arkadaşlarım? 2M çarpı V1. 2M V1. Bu eksi. Bununla arkadaşlarım neyi toplayacağız? 5M V2. 5M V2'nin toplamı arkadaşlar bize 0'ı vermek zorunda. Bunları hani nasıl toplayacağım diye arkadaşlar bilmeyenleriniz olabilir. Bakın şöyle bir daha göstereyim. 2M V1 bu eksi 5M V2 şeklindedir arkadaşlar. Bunları 0 yapmak için arkadaşlar hani ikisinin de hızına kesinlikle 0 demeyin. Bundan bunu çıkaracağımız için bunu 10 yapalım mesela. O zaman V2 arkadaşlarım 2 olacaktır. V1 de 5 olacaktır. Dolayısıyla oran arkadaşlarımız 5 bölü 2 şeklinde bulunacaktır. Şuraya yazalım. 5 bölü 2 şeklinde. Şimdi ikinci öncülümüze gelelim. Biraz fazla yer harcadık birinci soruya ama olsun, en azından anlamanız için. Şimdi bakalım yine arkadaşlar bu sefer burada dikkat çekici bir nokta, genellikle yuvarlak verilmeyince sorular bunun bir patlama olduğunu öğrenciler yanılıyor. Fakat yuvarlak şekillerle falan hiçbir ilgisi yok ama genellikle yuvarlak verilir arkadaşlar. Küre patladığı için. Hatta bomba yapımında mesela haberlerde okuyorsunuz misket bombası falan, misketler yuvarlak tarzda çiviler kullanıldığı ile ilgili. O yüzden arkadaşlar bu sefer kare bir bombamız var. Patlayacak arkadaşlar bu cisim.
Bakalım yine iki tane parçaya ayrılıyor arkadaşlar. L'nin kütlesi M ise K'nın kütlesi nedir demiş arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Bak. Şimdi ilk başta arkadaşlarım cisim duruyor gördüğünüz üzere. Cisim durduğundan dolayı arkadaşlar bunun momentumu sıfırdır. Şimdi buradaki momentuma bakalım. Bu sağa gittiği için yönü artı, sola gittiği için yönü eksidir. Buna bakalım. M çarpı V yani P arkadaşlar. P'yi bilmediğimizden dolayı PM diyelim kütlesine. PM çarpı V'dir arkadaşlar. Daha sonra buna bakalım. Bundan çıkaracağız arkadaşlar. Eksi. Bunun kütlesi M'ymiş. 3 M V şeklinde. Dolayısıyla arkadaşlar 0 olması için buradan P'nin kütlesini de 3 olarak buluruz. Şimdi tamam, bunun momentumu 0, hızı 0 olduğu için ama kütlesinin toplamını biz bulabiliriz arkadaşlar. Kütlesinin toplamını nasıl bulabiliriz diye sorarsanız arkadaşlar bakın K'nın kütlesi bu ikisinin kütleleri toplamına eşittir. Niye böyle? Çünkü kardeşim bu cisim parçalanıyor ki bunlar oluşuyor zaten. Bunlar daha fazla veya daha az olamaz. Bakalım bunun kütlesini 3 bulduk. Diğerini soru bize 1 olarak vermişti. Dolayısıyla K cisminin kütlesi de 3M artı M'den arkadaşlarım 4M olarak bulunacaktır diyoruz. Şimdi son sorumuza geçelim. Patlamalarla ilgili, momentum konusuyla ilgili soru çözüyoruz. Bakalım 8M kütleli bu sefer ilk hızı olan bir cisim verilmiş. Daha sonra bakalım hemen bunun eksi yönde, artı yönde, artı yönde olduğunu yazabilirim arkadaşlar. Mavi kalemimi alayım, birazcık daha iyi yazıyor diğerlerine göre. Bakalım ilk momentumu yazalım arkadaşlar. M çarpı V'den 48 eşittir arkadaşlarım. M1 çarpı V1 artı bu ikisinin toplamı eşit olmak zorunda. Bunun toplamı arkadaşlar. Bu arada bizden neyi istemiş? VP yani P'nin hızını bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar 6 eksi 6 buradan gelecektir. Buradan da 6 çarpı V gelecektir. Arkadaşlarım 6'yı karşıya atarsanız 54 eşittir 6V bulunacaktır. Bu durumda V'nin 9 olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili soru çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.